Tepe değer, mod. Bir veri grubunda en çok tekrar eden sayıya tepe değer ya da mod denir gençler. Özellikleri: 1. Veri grubunda en çok tekrar eden değerdir. 2. Veri grubunda modun tek olması uygundur. Bazı veri gruplarının tepe değeri olmayacağı gibi birden fazla tepe değeri de olabilir. 3. Nicel yani sayısal ve nitel sözel verilerin her ikisinde de kullanılabilir arkadaşlar. 4. Hassaslığı en az olan veri merkezi eğilim ölçüsüdür. 5. En çok tekrar eden veri sabit olmak üzere diğer verilerdeki değişiklikler tepe değeri etkilemez. 6. Bir olay için en iyi fikir veren eğilim ölçüsüdür diye düşünebiliriz. Gençler bir iki uygulama yapalım. Daha iyi anlayacağımızı düşünüyorum. Tablo, firma çalışanlarının okuduğu kitap sayısı. Arkadaşlar tablomuzu yapalım. Daha iyi anlayacaksınız. Emin olun, şu şekilde bir tablo yapmışlar. Renkli kalemi al Nevzat. Bu çalışan sayısı arkadaşlar, birinci kısım çalışan sayısı. Bu da kitap sayısı olsun. 3 kişi 4 kitap okumuş. 2 kişi 3 kitap. 2 kişi 5 kitap. 4 kişi 6 kitap. 1 kişi de 2 kitap okumuş. Tabloda Tünami Akademisi'nde çalışanların okuduğu Kitap sayısı verilmiştir. Kitap sayıları verilmiştir. Kitap sayılarına göre tepe değer kaçtır demiş gençler. Yazalım güzelce. Tepe değer kaçtır? Şimdi değerli arkadaşlar bakın. Ne yapmışlar? Bir kişi iki kitap okumuş. En küçükten itibaren yazalım. Bir kişi iki kitap okumuş. 3 kitap okuyan iki kişi var. 3, 3. Peki 4 kitap okuyan arkadaşlar. 4 kitap okuyan 3 kişi var. 4, 4, 4. 5 kitap okuyan 2 kişi var. 5, 5. Ve 6 kitap okuyan 4 kişi var. 1, 6. Arkadaşlar yanlış yazdım. Özür. Güzel olsun. 6 kitap okuyan 4 kişi var. 1, 2, 3, 4 kişi. Şimdi bakıyorum burada. En fazla tekrar eden durum neresi? 6 kitap okuyan daha fazlalıkta. O zaman diyoruz ki şuraya yazalım. Tepe değer ya da mod 6 olarak bulunur. Bir uygulama yan tarafa yapalım gençler. En çok tekrar eden sayıyı bulmak kolay. Aşağıdakilerden hangisi ya da hangileri doğrudur? Aşağıdakilerden hangisi ya da hangileri doğrudur? Basamak basamak gidelim gençler. Beraber yapalım soruyu. 1. XK 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12 verilerinin tepe değeri yoktur. Gençler bakın, burada dikkat edecek olursanız bütün elemanlar birer kere tekrar ettiği için renkli kalemle yazıyorum. Tepe değer ya da tepe değer mod yoktur. Arkadaşlar bu doğru. 2. XK 16, 18, 20, 20, 28, 36, 40, 44 ve 44 verilerinin Tepe değeri 20 ve 44'tür. Yine renkli kalemi al Nevzat. Arkadaşlar bakın 16, 18, 22 defa tekrar etmiş. 44 iki defa tekrar etmiş. O zaman 20 ve 44 tepe değer arkadaşlar. Yani mod. Dur. Bu da doğru. 3. XK 1, 4 tane 1 var. Gençler 2 var. 3 tane 2 var. Yine 3 tane 3 var. 4 var 2 tane. Bir tane de 5 var. Verilerinin tepe değeri 1'dir demiş. Sorunun orijinalinde arkadaşlar yine renkli kalemi al Nevzat. Bakıyorum en çok tekrardan 1 olduğu için gençler 1 tepe değer ya da moddur. Bu durumda gençler ne yazabilirsiniz? Birincisi, ikincisi ve üçüncüsü de doğrudur. Buna göre grubun tepe değeri kaçtır? Arkadaşlar bakın önce küçükten büyüğe sıralamamızda fayda var. Hem görmeniz için. Gerçi tepe değeri de şart değil ama 12 var. Yazdık bakın. Yazdıklarımı yazıyorum. 12 var yazdık. 12'den sonra gençler 14 var. Bir büyüğü 14 yazdık. 15 var. Burada bir tane 15 var. Burada bir tane 15 var. Burada bir tane 15 var. Bundan sonra 16 var arkadaşlar. 16. Sonra 18 var. Burada ve burada 18 var. Hocam 17'yi de araya sıkıştırsaydınız neyse onu unuttuk. 17 de burada olsun. Bütün değerleri yazdık arkadaşlar. Bakıyorum şimdi. Renkli kalemi al Nevzat. 12 iki defa tekrar etmiş. 15 3 defa tekrar etmiş. 18 2 defa tekrar etmiş. Demek ki tepe değerimiz ya da mod arkadaşlar 15 olarak yazılabilir. Çünkü 3 defa tekrar etmiş. Buna göre sıcaklık değerlerinin tepe değeri kaçtır demiş gençler. Aşağıda Giresun ilinde 8 gün boyunca ölçülen hava sıcaklıkları verilmiştir. Yine aynı mantıkta 12 yazalım önce. 12 en küçük. Sonra bir 12 daha var. Bu defa düzenli yazalım. 16 var. 16 var. Arkadaşlar 3 tane 18 var. 1, 2, 3 tane. Bir tane de 20 var. Bakıyorum yine 18 3 defa tekrar etmiş. O zaman diyoruz ki gençler yine aynı mantıkta tepe değer ya da mod en çok tekrar eden olduğu için 18 olarak yazılabilir.
Bir futbol takımının 2018-2019 sezonunun ilk yarısında kazandığı maçlarda attığı gol sayıları verilmiştir arkadaşlar. Bakın gol sayıları aşağıda verilmiş. Buna göre atılan gol sayılarının tepe değeri kaçtır? Gençler bakın sırayla yürüyelim. 1, 2 defa tekrar etmiş. Peki 2'ye bakalım. 2 gençler 1, 2, 3, 4, 5, 6 defa tekrar etmiş. 3, 1, 2, 3, 4 defa tekrar etmiş. Neydi tepe değerimizin mantığı arkadaşlar? En çok tekrar eden değerdir. O zaman diyoruz ki tepe değer ya da mod eşittir 2 olarak yazılabilir. 2. Sayı dizisinde terimlerin arasına hangi sayı eklenir yazılırsa tepe değeri değişmez diyor arkadaşlar. Bakın yine sırayla yürüyelim. 3, 2 defa tekrar etmiş arkadaşlar. 2 defa tekrar etmiş. Başka ne var arkadaşlar? 4 var. 4, 1, 2, 3 defa tekrar etmiş. 4, 3 defa tekrar etmiş. Peki 5'e gelelim. 5, 2 defa tekrar etmiş. 6, 2 defa tekrar etmiş. Arkadaşlar 7 de 2 defa tekrar etmiş. 7. Bunları yazıyorum ki kalıcı olsun kafanızda gençler. Yoksa basit bir konu ama yine de tekrar etmekte fayda var. Peki 8 bir defa tekrar etmiş. Şimdi gençler burada renkli kalemi aldım. Bakın. 3'ü eklersek burada bir 3 daha gelecek. 3 defa tekrar edecek. Dolayısıyla tepe değer değişir arkadaşlar. 3 olmaz. 5'i koyarsak 2 defa tekrar etmiş. Bir daha koyduk 3 defa olacak. Demek ki 4 3 defaydı. Yine tepe değer değişti. Tepe değeri değişti. Yani mod değişti. 6 2 defa tekrar etmiş. Bir daha koyacağız. 3 tane olacak. Yine değişecek. 7 2 defa tekrar etmiş. Bir daha koyacağız. 3 defa tekrar edecek. Dolayısıyla tepe değeri değişecek. 8 bakın. Bir defa zaten tekrar etmiş. Bir tane daha 8 yazarsanız 2 olacak. Bozmayacak. Demek ki arkadaşlar 8 yazılırsa tepe değer değişmez.
Buna göre 1. A ve B'nin ortancası, 2. C ve D'nin tepe değeri, 3. E'nin de aritmetik ortalaması kaçtır demiş arkadaşlar. Sırayla yapalım. 1. Şimdi arkadaşlar A ve B'nin ortancası dediği için önce A'nın verilerini yapalım. Nedir A'nın verileri arkadaşlar? Küçükten büyüğe sıralıyorum. 12 var, 12 var, 16 var, 16 var, bir de 18 var. Bu durumda ortancasına bakıyorsunuz. Hatırlarsanız alt grup, üst grup olmak üzere ortadaki sayı nedir arkadaşlar? Bakın 16. Demek ki ortancası yazalım buraya. Diyelim ki ortanca 16. B'nin verilerini yazalım. B'nin verilerini yazalım. B'nin verileri gençler 10, 10, 10, 12 ve 16. Yine alt grup 10, 10, üst grup 12, 16. Ortada kalan sadece 10. Demek ki ortancası burada yazalım. Ortanca 10. 2. Gençler 2'yi de buraya yapalım, boşluğu değerlendirelim. C ve D'nin tepe değeri diyor. Gençler C ve D'nin tepe değeri yani modu soruluyor. Tepe değer yani mod. Neydi gençler? En çok tekrar eden değer. En çok tekrar eden değer. Bakalım C'de en çok tekrar eden değer 4 arkadaşlar. C'nin tepe değeri renkli kalemle yaz Nevzat yine. En çok tekrar eden 4 olduğu için 4. Yine aynı mantıkta D'nin tepe değeri gençler, tepe değeri. Bakalım D'ye en çok tekrar eden hem 6 var hem 8 var. İkisi de ikişer tane. Renkli kalemle yazıyorum. 6 ve 8 olarak yazılabilir. 3. Arkadaşlar E'nin aritmetik ortalaması diyor. Bakın E'nin aritmetik ortalaması. Terimlerini toplayıp terim sayısına böleceğiz. Yani bakıyorum şimdi E'nin, yani x ortalama diyelim eşittir 6 artı 6 artı 8 artı 8 artı 4 bölü 5. Çünkü 5 tane terim var. Bu durumda gençler x ortalama eşittir 6, 12, 20, 28, 32 bölü 5 olarak bulunur. Bu test sorularında genellikle bunu 64 bölü 10'dan 6 10'da 4'te yazabilirler sevgili gençler.
Buna göre 1. Veri grubunun aritmetik ortalaması kaçtır? 2. Veri grubunun tepe değeri kaçtır? 3. Veri grubunun ortanca değeri kaçtır diye sormuş arkadaşlar. Şuraya sırayla yürüyelim. 1. Önce aritmetik ortalama için elemanları yazalım. Bakın birinci gün kaç dereceymiş? 16 derece. İkinci gün arkadaşlar yine 16 derece. Üçüncü gün 20 derece. Dördüncü gün 24 derece. Beşinci gün yine 20 derece olarak verilmiş. Bunları küçükten büyüğe sıralarsak, gerçi birincisinde yani aritmetik ortalamada gençler gerek yok. X ortalamayı direkt olarak 16 artı 16 artı 20 artı 24 artı 20 bölü 5 olarak yazabilirsiniz. Yani x ortalama eşittir 16, 32, 52, 76, 96 bölü 5 olacak. Buradan arkadaşlar böyle de yazılabilir. Burada bıraksanız olur ama genellikle x ortalama eşittir. 2 ile genişletin. 2 kere 6, 12 kere 9, 18, 19. Yani 19,2 olarak yazılabilir. 2. Veri grubunun tepe değeri. Arkadaşlar tepe değeri de sıralamaya gerek yok. Tepe değeri yani modda. Tepe değer yani mod. En çok tekrar eden bakıyorum şimdi. 2 defa 16 tekrar etmiş. 2 defa da 20 tekrar etmiş. Demek ki 16 ve 20. Peki 3'e gelelim gençler. 3'te ne diyor bakalım. Veri grubunun ortanca değeri. Burada küçükten büyüğe sıralamakta fayda var arkadaşlar. 16, 16, 20, 20 ve 24. Şimdi burada alt grup ve üst grup olarak yani 5 tane var terim. O yüzden ortaya düşendir. Şurası alt grup diyelim. Burası üst grup diyelim. Ortaya düşen terimi bakın. Bulut için alalım bunu. Şöyle. Yani kaçmış gençler? Artık veri grubunun ortancası ya da medyanı. Biz öyle böyle medyan olarak da yazabiliriz. Medyanı arkadaşlar 20'dir. 3, 8, 12, 15, 24, M, 32 ve 36 verilerinin aritmetik ortalaması 18 olduğuna göre ortanca değeri kaçtır arkadaşlar? X ortalamayı artık biliyoruz. 18 ise terimleri tek tek toplayıp terim sayısına bölüyorum. Yani 3 artı 8 artı 12 artı 15 artı 24 artı M artı 32 artı 36 bölü arkadaşlar kaç terim var? 8 terim var. 8'e oranı eşitmiş 18'e. Gençler buradan 130 artı M eşittir 144 çıkar ise M eşittir 14 olarak bulursunuz. Bunu çerçeve içine alalım. Çünkü gençler birazdan kullanacağım. Mavi kalemle yapmak istiyorum. Şöyle yazdık.
Şimdi arkadaşlar artık küçükten büyüğe sıralıyorum bakın. 3, 8, 12, M'i 14 bulduk. 14 bu araya düşecek. 14, 15, 24, 32 ve 36 olacak. Çünkü unutmayın gençler, eğer ortanca değer soruluyorsa küçükten büyüğe sıralamak size kolaylık sağlar. 8 terim olacağı için alt grup şu dörtlü, üst grupta bu dörtlü olacak. Ortaya düşen bir değer olmayacağı için gençler hatırlayın ne demiştik burada? Bu iki arkadaşımızın aritmetik ortalaması bize ortanca değeri verir. Yani onu yazalım şurada. Ortanca değer 14 artı 15 bölü 2'den 14,5 olarak bulursunuz arkadaşlar. İkinci soruya dikkat edecek olursanız verilerinin aritmetik ortalaması 28 olduğuna göre ortanca değeri kaçtır diyor. Arkadaşlar yine aynı mantıkta x ortalama neymiş? 28'miş İse o zaman yazıyorum x eksi 6 artı x artı 2 artı x eksi 4 artı x artı 16 artı x artı 22'nin arkadaşlar yine oranlıyorum. Dikkat edecek olursanız kaç terim var orada? 1, 2, 3, 4, 5 terim var. 5'i oranı yine 28'miş. Düzenleyelim bunu. Renkli kalemle yap Nevzat. 1, 2, 3, 4, 5x var burada. 5x artı 22, 38. 4 çıkar 34, 36, 30 gençler. Eşittir 5 kere 8, 40, 5 kere 2, 10, 14. İse x buradan arkadaşlar 5x 110 çıkacağı için 22 olarak bulursunuz. Bunu da bulut için alalım. Ne soruyor arkadaşlar? Ortanca değeri. Yine sıralıyorum küçükten büyüğe bakın. Yani 22 için önce bulalım değerleri. 16. 22'ye 2 ekle 24. 22'den 4 çıkar 18. 22'ye 16 ekle 38. 22'ye 22 ekle 44. Terimlerimiz bunlar aslında. Bunları şimdi küçükten büyüğe sıralayalım. En küçük zaten 16, 18, 24, 38 ve 44 olarak yazılır. Arkadaşlar terim sayısı dikkat edecek olursanız 5 burada tek olduğu için bu bir grup yazarız. Alt grup, bir bu alt grup, üst grup olur. Bizi ilgilendiren kısım şu arkadaşımız olacağı için şunu da şöyle bulut için alalım. Ortanca değerimiz neymiş demek ki? Ortanca değerimiz 24 olarak bulursunuz. Elif'in 12 dersten dönem ortalaması 83,75'tir. Elif'in takdir belgesi alması için derslerin ortalamaları toplamı en az kaç puan artmalıdır diyor. Gençler takdir belgesi en az 85 ortalamayla alınmaktadır. Bakın ben birinci yol diyorum. Elif'in 12 dersten aldığı notları toplamı T olsun. Bu durumda gençler T'yi ben eğer 12'ye bölersem neyi bulmak zorundayım? 83,75'i bulmak zorundayım. Buradan T eşittir 12 çarpı 83,75'ten gençler toplam 1005 olarak buldum. Bunu bulut için aldık gençler. Yakında yağmur olup yağsın. Diyor ki bize arkadaş bu 1005'e ben ne ekleyelim? Tekrar 12'ye bölersem 85, en az 85 olsun. Arkadaşlar 1005 artı x eşittir. Burada ne çıkacak? 1020 çıkacak. X demek ki 15 puan artırmalıdır. Arkadaşlar birinci yolumuz bu. Peki ikinci yolda ne yapabiliriz? Bakın ikinci yoldan da şöyle yapabilir miyiz acaba diyorum. Şimdi bakın diyor ki 83,75 ortalamaya zaten ulaşmış. Ne kadarlık bir puanı kalmış? 85'ten 83,75'i çıkartırsınız gençler. 1,25 olacak. Demek ki 1,25'lik bir artış getirmesi gerekecek. Onu da nasıl yapabilirsiniz arkadaşlar? Yine 12 dersi var toplam. 12 çarpı 1,25. Ya da bunu çarpmayalım. 12 çarpı 125 bölü 100 yazalım. Havamızı atalım yani işin doğrusu. 100'e böl, 100'ü 25'e bölün 4, 125'i 25'e bölün 5. O zaman ne oldu buradan gençler? Renkli kalemi alalım tekrar. 12 çarpı 5 bölü 4'ten 3 sadeleşti. 3 kere 5 15 puan arttırmalıdır sevgili gençler.